Balık ve sevgili yükselen balık burçları bu dolunayda kalabalıklarla ilgili gündemlerinizi tetikliyor. Bu alanlarda biraz hareketlilik hissedebilirsiniz. Belki bu süreç içerisinde biraz organizasyonlarınızda artış olabilir. İşte bu işle ilgili organizasyonlar olabilir, arkadaşlık çevrenizle ilgili organizasyonlar olabilir. Belki görev aldığınız dernek, vakıf ya da işte gruplar varsa bunlarla ilgili organizasyonlar söz konusu olabilir. Biraz böyle davetten davete koştuğunuzu hissedebilirsiniz. Ve kariyer getirilerinizle alakalı güzel durumlar söz konusu olabilir. Uzun süredir beklediğiniz bir cevap almak istediğiniz bir durum varsa belki zam haberi olabilir, işte prim ödemesi olabilir. Biraz böyle kariyer getirilerinizle alakalı da hareketlenmeler hissedebilirsiniz. Sonuçlanmamış, bu getirilerle alakalı sonuçlanmamış bir durum varsa onun tamamlandığını hissedebilirsiniz. Ve aynı zamanda biraz böyle gelecek hedeflerinizi de aslında tetikleyen bir dolunay olabilir. Hedeflerinizle ilgili, gelecekle ilgili, işte umutlarınızla ilgili belki yeniden planlama yapabilirsiniz. Ya da bu hedeflere ya da umutlara ulaşmak için artık adım attığınızı hissedebilirsiniz. Daha önce aldığınız kararları uygulamaya koyduğunuzu hissedebilirsiniz. Bu dolunayla birlikte dediğim gibi kalabalıklar ve gelecekle ilgili hedeflerinizde bazı değişimler söz konusu olabilir ya da bunlarla ilgili yeni planlar yapacak olabilirsiniz.